Bu darbe girişimini araştırmamız lazım. Nasıl oldu bu? Bunu sorgulamamız lazım. Ben bombalar altında eğer bu parlamentonun onurunu koruyorsam bu işi araştırmak, soruşturmak da benim görevimdir dedi. 26 Temmuz'da oy birliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karar alındı. Evet, bu konu araştırılsın. Araştırma komisyonu kurulmasına karar verildi. Bugün 17 Ağustos. Bütün partiler MHP, HDP ve CHP araştırma komisyonuna üyelerini verdiler. Üye vermeyen sadece Adalet ve Kalkınma Partisi. Şimdi şu soruyu sormak zorundayım Binali Bey'e. Sormak zorundayım. Neden arkadaş siz bu araştırma komisyonuna milletvekili görevlendirmiyorsunuz? Hangi gerekçeyle görevlendirmiyorsunuz? Araştıracaksak buyurun araştıralım. Bu darbe girişiminin siyasal ayağının ortaya çıkarılması lazım. Bu darbe girişiminin ana sorumlularının ortaya çıkması lazım. Parlamento bunu çıkaramazsa kim çıkaracak? Yargı. Yargının ne olacağını bilmiyoruz. Ama bu parlamento bombalandı, mahkemeler değil. Yasama organının, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu olayı soruşturması lazım, araştırması lazım. Pek çok kişiyi davet edip bu işi neydi, ne oldu, nasıl oldu, kimler destekledi bu FETÖ denen terör örgütüne, kimler yerleştirdi bunu devletin bütün kademelerine? Bunu herhalde bu parlamentonun sorgulaması lazım, araştırması lazım. Biz bunu araştırmazsak görevimizi yapmamış oluruz.